Evet arkadaşlar. <clears throat> İlginç bir canlı yakaladık denizde. Kaşıkla lüfere at-çek yaparken olta dibe iner inmez sevimli bir ahtapot geldi. Şimdi bunu hemen ait olduğu yere iade edeceğiz. Çok da alışık olmadığım bir hayvan ama bakalım. Her yerime yapıştı. Resmen iğne içine gömülmüş. Ay, su atıyor. Allah! Her yerime yapıştı hayvan ya. Dur lan, dur dur.
<laughs>
Eziyet etmeden salmamız lazım direkt de.
Onu çıkartmak biraz zor olacak Savaş.
Ulan her yerime yapıştı ya. Hadi bir. Haydi bismillah. Zarar vermek istiyor. Heh, bu çıktı. Bu da çıktı.
Elini kurtar.
Evet. Hadi yakın al abi. Ne güzel gitti maşallah. Hadi bakalım. Lüfer tutabilmek umut.